Üç katına çıksa yetmez.
30.
En az. Halde görüyorsunuz piyasayı yani. Piyasa allak bullak. En ufak bir şey almaya kalkıyorsun 100 liradan aşağıya hiçbir şey yok. Onun için asgari ücretin en az 30. Zaten emeklilerin durumunu biliyorsunuz, perişan. Bilmiyorum, inşallah Allah şey verir de iyi olur yani. Başka diyecek bir şey yok.
Bence 30K olması lazım ya. 30'dan aşağı olmaması lazım. Kötü. Yanlış bir karar. Bence 30 yani. Biz bile geçinemiyoruz. Öğrenci olarak yani.
Bence yılbaşından itibaren asgari ücret en az 30 bine yakın olması gerekiyor. Biraz daha bence yükselmesi gerekiyor. Biraz geçim şartları biraz zor.
Vallahi geçim şartlarına göre asgari ücret çok düşük. Kirada olanlar zaten mağdur. En azından 30 lira olması lazım.
En az 35 bin lira. Başka da diyeceğim bu kadar yani. 35'ten aşağı kurtarmaz.
Ne olur asgari ücret? Enflasyonun üzerinde olması lazım. Yani şu an 30-35 bin liranın altında olmaması lazım. Yani şimdi asgari ücret daha belli olmadan düşünülüyor, düşünülmüyor onu bilmiyorum. Yani açıklandıktan sonra onunla ilgili bir düşüncemizi söyleriz. Ama şu an benim tahminim 30'dan aşağı olmaması lazım.
Şimdi asgari ücretin her yıl böyle ne kadar olması gerekiyor falan filan herkes beklenti içine giriyor ama bunun bir standardı olması lazım. Mesela TÜİK'in açıkladığı açlık sınırı neyse en az o kadar olması lazım. Yani yok şu şunu verdi, bu bunu verdi, şu şunu istedi diye tartışmaya gerek yok. Bu bir standart. TÜİK ne kadar açlık sınırı açıkladıysa bu en az oluyor herhalde. O kadar olsa zaten ortada tartışma da kalmaz, sorun da kalmaz.
Şu hayat şartlarına göre 35 bin lira aşağı olmaması lazım asgari ücretin.